Gençler merhaba. Son dersimizde çembersel hareketle ilgili kullanacağımız artık bütün kavramları öğrenmeyi bitirmiş ve uygulama yapacağımızı söylemiştik. Bu dersle beraber artık hep problemler üzerinden gideceğiz. Yatay düzlemde cisimleri döndüreceğiz, düşey düzlemde cisimleri döndüreceğiz, virajlarda cisimleri döndüreceğiz. Öncelikle yatay düzlemde düzgün çembersel hareketle başlıyoruz. Şu ana kadar zaten çembersel hareketle ilgili bir örnek verdiğimde hep yatay düzlemde verdim. Bir masanın üzerinde, sürtünmesiz bir masanın üzerinde ipe bağlı topları döndürdük. Dünyanın etrafında ayı döndürdük. Ya da burada olduğu gibi yatay düzlemde bir masanın üzerinde tepsivari bir şeyin içerisinde cismi döndürdük. Bunların hepsi yatay düzlemde düzgün çembersel hareket örnekleriydi. Bu örneklere devam edeceğiz. Örneğin şu anki deneyde izlediğin dönen bir platform üzerindeki durma şartını konuşacağız. Cismin orada kalabilme şartını konuşacağız. Hala düzgün çembersel hareket yaptığımızı unutmuyoruz. Yani hız büyüklüğümüz, süratimiz hiç değişmiyor. Bir masa var, sürtünmeler ihmal. Bu masanın ortasına bağlanmış bir ip var. İpin ucuna takılmış bir cisim var. Masanın üzerinde bu arkadaş yatay düzlemde dönüyor. Düzgün çembersel hareket yaparken bu cisim için çizgisel hız, açısal hız, ip gerilmesi, merkezcil ivme, periyot, frekans gibi kavramların nasıl değiştiğini konuşacağız. Mevzuyu öğrendik artık. Bu adam bir çember çiziyor. Çember çiziyorsa kesinlikle bir merkezcil kuvvete ihtiyacı var. Cismin üzerine etki eden kuvvetler aşağıya doğru ağırlık kuvveti var. Masadan gelen normal kuvvet var. Bu iki kuvvet birbirini götürür. Düşey eksende, y eksende bir hareket yok. Başka ne var cisme etki eden? İp bağlı. İpte bir gerginlik var. İpte bir gerilme kuvveti var. Cisme uygulanan ip gerilmesi bu yönde çizilir. Cismin bir hızı var. Ben buna bir ilk hız kazandırdım. Elimle fırlattım. Bu tarafa doğru gitmeye çalışan cisim ip tarafından tutuluyor. İp tarafından şöyle bir kuvvete maruz kalıyor. Bu kuvvet onun yönünü değiştiriyor. Cisim buraya geliyor. İp gerilmesi böyle oluyor. Cisim buraya geliyor. İp gerilmesi böyle oluyor. Cisim buraya geliyor. İp gerilmesi böyle oluyor. İp gerilmesi merkezi gösteriyor mu? Evet. Bu cisim ip sayesinde dönüyor mu? Evet. İpi şuradan bir yerden kesersem artık çember çizemez ve hız vektörü yönünde gider mi? Evet. O zaman ip sayesinde ben çember çiziyorsam ip dediğim şey burada merkezcil kuvvet görevi görmektedir. Merkezcil kuvvetin ne olduğunu öğrenmiştik. Merkezcil kuvvet cismin kütlesi, çizgisel hızının karesi bölü yarıçaptı. Ya da bunu açısal hız cinsinden yazabiliyorduk hatırlarsan. İşte bu T idi. Biz düzgün çembersel hareket yapıyoruz. Yani hız büyüklüğümüz değişiyor mu? Hayır. Hız büyüklüğüm değişmiyor. Burada V var, burada V var, burada V var, burada V var. O zaman bu hız büyüklüğü ya da sürat sabittir diyebilirim. Dikkat et, hız sabittir demiyorum. Büyüklüğü sabittir diyorum. Çünkü hız vektörümün yönü sürekli değişiyor. Vektörün yönü değişirse o vektör değişmiş demektir. Burada hız değişiyor, büyüklüğü değişmiyor. Açısal hız değişiyor mudur? Yani omega'dan bahsediyorum. E çizgisel hızla açısal hız arasında böyle bir bağıntı var. Çizgisel hız büyüklüğümüz değişmiyor. Dönme yarıçapımız değişmiyor. Değil mi? Bu arkadaş hep R yarıçaplı yörüngede dönüyor. Bu R değişmiyor. Dolayısıyla açısal hızımız da değişmeyecektir. Açısal hızımız da sabit kalacaktır. Hem de açısal hız yön olarak da değişmeyecektir. Bunun dönme yönüne dikkat edersen, bunu canlandıralım. Yatayda duran masam var. Dönme yönüne dikkat edersek saat yönünün tersine dönüyor. Saat yönünün tersine dört parmağımı tutarsam baş parmağım masadan dışarıya doğru çıkacaktır. Ve saat yönünün tersine doğru dönmeye devam ettikçe bu hep masadan dışarı doğru olacaktır. Bunun değişmesi için bu yönde dönerken tam tersi yönde dönmesi lazım. E öyle bir şey olmuyorsa, ki olmuyor, hep bu yönde dönüyoruz. O zaman buradaki açısal hız vektörü hep sayfadan dışarıya doğru Burası doksan derece olacak şekilde çizilebilir. Büyüklüğü değişmez, yönü değişmez. İp gerilmesi değişir mi? Şimdi ip gerilmesinin nelere bağlı olduğunu biliyoruz. Merkezcil kuvvete bağlı. E bu cismin kütlesi değişmiyor. Bu cismin dönme yarıçapı değişmiyor. E bu cismin sürati değişmiyor. Her şey sabit. O zaman ip gerilmesi de sabittir. Bunu bir vektör olarak düşündüğümde, kuvvet olarak düşündüğümde yönünün değiştiğine dikkat et. Kuzey yönü, batı yönü, güney yönü, doğu yönü bambaşka yönleri gösteriyor. Hep aynı noktayı göstermesine rağmen ama büyüklüğü değişmiyor. Merkezcil ivme dediğim şey V kare bölü R'den düşünülebilir. Bu sabit, bu sabit. O zaman merkezcil ivmemizin büyüklüğü de değişmiyor. Yönü değişiyor. Çünkü merkezcil ivme de adı üzerinde merkezcil ivme merkezi gösterecek. Burada bu yöndedir, burada bu yöndedir, burada bu yöndedir, burada da bu yöndedir. Yönü sürekli değişir, büyüklüğü değişmez. Şu arkadaşın merkezi gösterdiğini daha net çizelim. Periyot, frekans. Benim çizgisel hız dediğim şey iki pi r bölü periyotla bulunabilir. iki pi zaten sabit sayı. R dönme yarıçapımız değişmiyor. Süratimiz değişmiyor. O zaman periyodumuz da değişmeyecektir. Periyot eşittir bir bölü frekans olduğuna göre periyot değişmiyorsa frekans da değişmeyecektir. Periyot sabit, frekans sabit. Kısacası vektörlerin yönleri mevzusu hariç sadece büyüklüğe odaklanırsam hemen hemen her şey aynı kalır. Yatay düzlemde düzgün çembersel harekette büyüklükler değişmiyor. Hemen bir uygulama yapalım. Merkezinden geçen düşey mil etrafında omega açısal hızıyla dönen diskin üzerine konulan cisim milden yirmi santimetre uzakta kaymadan diskle beraber dönmektedir. Cisim ile disk arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül dört olduğuna göre omega açısal hızının büyüklüğü en fazla kaç radyan bölü saniye olabilir? Platform dönüyor, omega açısal hızıyla dönüyor ve bu omega açısal hızının en büyük değerini soruyor bana. Şimdi öncelikle bu cismin nasıl döndüğünü bir tartışalım. Bu cisim platformla beraber çember dönecek mi? Evet, bu cisim platformla beraber şöyle bir çember dönecek. Çember dönüyorsa merkezcil kuvvete ihtiyacı var mı? Evet var. Bu cismi etki eden kuvvetler aşağıya doğru ağırlık kuvveti var. Platformdan gelen normal kuvvet var. Bunlar birbirini götürecek. Merkezcil kuvvetle hiçbir alakaları yok. Bu çemberin merkezini gösteren bir kuvvete ihtiyacı var. Az önceki şeklimizde ip bağlıydı. O merkezcil kuvvet görevi görüyordu. Burada ip bağlı mı? Değil. Kim olabilir o zaman? Elimde tek bir aday var. Kim biliyor musun? Sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti burada merkezcil kuvvet görevi görür. Sürtünme sayesinde bu adam dönüyor. Sürtünme kuvveti olmazsa bu adam çember dönemez. Bunun tepeden görünüşünü çizersem şöyle bir platform var. Platformun burasında cisim var. Bu arkadaş böyle bir çember dönüyor platformla beraber. Anlık olarak hız vektörü, çizgisel hız vektörü şöyle çizilebilir. Yörüngeye teğet. Çemberin merkezi burasıysa sürtünme kuvvetinin merkezi gösterdiğini görüyoruz. Sürtünme kuvvetinin hıza dik olduğunu, hareket yönüne dik olduğunu görüyoruz. Daha önce de söylemiştim, tekrarlıyorum. Sürtünme kuvveti harekete zıt olabilir. Sürtünme kuvveti hareketle aynı yönde olabilir. Sürtünme kuvveti burada da gördüğün gibi harekete dik de olabilir. Viraj dönen araba örneğinden bunun bir farkı yok. Ne demiştim viraj dönen araba örneğinde? İstediğin kadar direksiyonu çevir. Yerler buz tuttuysa, tekerleklerle yol arasında sürtünme yoksa o araba o virajı dönemez. Çünkü o arabaya virajı döndüren, yani çemberi çizdiren şey sürtünme kuvvetidir. E bu da ona benzer bir şey. Sürtünme merkezcil kuvvet görevi görüyor. Peki bana açısal hız lazım.
Açısal hızı şu denklemde bir yerden çıkartmam lazım. E merkezcil kuvveti açısal hız cinsinden açarsam m çarpı omega kare r olarak açarım. Bu sürtünme kuvvetini bana verecektir. Sayıları yerine koyalım. Cismin kütlesini biliyor muyum? Bilmiyorum. Omega'yı arıyorum. Onu da bilmiyorum. Nasıl bir yarıçapta dönüyoruz? yirmi santimetre yarıçap. Onu metreye çevirmeliyim. sıfır virgül iki ya da iki bölü on olarak yazabilirim. Bana sürtünme katsayısını falan vermiş. Bunu da kullanacağım. Demek ki bu formülü açacağım. Sürtünme kuvvetini açarsam K çarpı normal olarak açarım. Normal kuvvet ağırlığa eşit. O zaman K çarpı M G eşittir M çarpı omega kare çarpı iki bölü on olarak yazabilirim. Bak kütleyi bilmiyordum. Bilmeme de gerek yokmuş. Çünkü kütleler birbirini götürdü. G dediğim şey on. K dediğim şey sıfır virgül dört. O zaman şurası sıfır virgül dört çarpı ondan ne gelecek? dört gelecek. dört eşittir omega kare çarpı bir bölü beştir. iki bölü onu sadeleştirdim. Omega kare eşittir yirmidir. Omega eşittir iki kök beş radyan bölü saniyedir. Şimdi değeri bulduk. iki kök beş radyan bölü saniye. Hocam niye en fazla diye sormuş ki? Zaten bir tane değer var. Bundan daha küçüğü olabilir mi? Bu platform daha yavaş dönebilir mi? Tabii ki dönebilir. iki kök beş ile dönebilen adam. Hatta bunu anlamlı bir sayı haline getirelim. iki kök beş kök yirmi demek. Yani kök on altı ile kök yirmi beş arasında bir şey. Kök on altı dört, kök yirmi beş beş. Dolayısıyla bu iki kök beş dediğim şey dört ile beş arasında bir sayı. Biz ona kolay olsun diye dört buçuk radyan bölü saniye diyelim. Bu platform dört buçuk radyan bölü saniye ile dönerken üzerindeki cisimle beraber dönebiliyor. E daha yavaş dönse dönemeyecek mi? Bu adam savrulacak mı? Hayır, dört buçukla dönebiliyorsa dört ile de dönebilir. üç ile de dönebilir. bir ile de dönebilir. Hatta platform dursa, hızı sıfır olsa e bu cisim de burada kalabilir. Yani herhangi bir savrulma olmaz. Peki o daha yavaş dönme durumlarının mekaniğini nasıl açıklayacağız? Buraya dikkat et. Şimdi bak, merkezcil kuvvet dediğim şey şu arkadaş M çarpı omega kare R ile hesaplanıyor. Burada cismin kütlesi verilmemiş ama bir akıl yürütme yapacağım. Bu cismin kütlesini ben bir kilogram kabul ediyorum. Omega kare ne? Omega kare yirmi. Kütleyi bir kabul ettim. Omega kare yirmi. Yarıçapta iki bölü on. Ne yaptı burası? dört Newton mu yaptı? Evet. Şu an dört Newton'luk bir merkezcil kuvvet ihtiyacım var bu sayılarda. Bunu kim karşılayacak? Sürtünme. O zaman sürtünme dört Newton'dur. Diyelim ki ben bu platformu daha yavaş döndürüyorum. Diyelim ki ben bu platformu üç radyan bölü saniye ile döndürüyorum. Hocam o zaman saçma sapan bir şey olur. Yerine koyalım. Nasıl bir ihtiyacımız var? Kütlemiz bir, hızımızın karesi üçün karesinden dokuz gelecek. dokuz çarpı iki bölü ondan bir virgül sekiz Newton gelecek. Şu an benim bir virgül sekiz Newton'luk bir ihtiyacım var. E, sürtünme kuvveti dört Newton. İhtiyaçtan daha fazla. Ne yapacak? Bizi böyle merkeze doğru mu çekecek? Hayır. Normal olduğumuz yerde kaymadan dönmeye devam edeceğiz. Ne oldu biliyor musun? Senin ihtiyacın bir nokta sekiz mi? Evet. Sürtünme de bir nokta sekiz oldu. Daha da yavaş döndürelim. bir radyan bölü saniye ile döndürelim. Bu platform iyice yavaş dönüyor. E tamam, bu da burada onunla beraber rahat rahat dönebilir. Hatta daha rahat döner. Sayıları yerine koy. Kütlemiz bir, hızımızın karesi yine bir, iki bölü on, bir bölü beş, sıfır virgül iki. İhtiyacım ne şu an? sıfır virgül iki Newton. Sürtünme de ne oldu biliyor musun? sıfır virgül iki Newton oldu. Neden? Çünkü bu sürtünme statik sürtünmedir. Statik sürtünme ihtiyacın neyse onu verir. Hatırla grafiğini. Bunu Newton yasalarında sürtünme kuvveti videolarında bol bol konuştuk. Sürtünme kuvveti dışarıdan uygulanan kuvvet grafiğimiz vardı. Burası F S, bu da F grafiğimizdi. Hiçbir kuvvet uygulamazsam bir cisme sürtünme kuvveti oluşmuyordu. Sonra ben ona bir kuvvet uyguladığımda sürtünme artıyordu, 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 artıyordu. Belli bir yere kadar artıyordu. Sonra ben kuvveti arttırdıkça bu ufacık bir azalma yaşayıp sabitleniyordu. Bu bölgeye ne diyorduk? Bu bölgeye statik sürtünme diyorduk.
Bu bölgeye ne diyorduk? Bu bölgeye de kinetik sürtünme diyorduk. Kinetik sürtünme hep sabit değerler alır. Dış etkilerden bağımsızdır. Ama statik sürtünme dış etkilere bağımlıdır. Neye ihtiyacın varsa onu verir. Değişken değerler alabilir. Dolayısıyla bizim buradaki sürtünmemiz statik sürtünme olduğu için değişken değerler alabilir. Neye ihtiyacın varsa onu verir. Ve sen sürtünme kuvvetini, statik sürtünme kuvvetini formülden hesaplıyorsan, ki öyle yaptık, K çarpı normal yazdık. Bulduğun değer maksimum değerdir. Statik sürtünmenin alabileceği en büyük değerdir. O yüzden formül yazarak bu soruyu çözdüğümde bulduğum hız değeri, yani şu iki kök beş, sürtünmenin elinden gelenin en iyisini yaptığı değer. Dolayısıyla dönebileceğimiz en büyük hız. İyi de hocam bu platform dönüyor. Siz buna niye statik sürtünme dediniz ki? Kinetik sürtünme olması gerekmiyor mu? Platform hareket ediyor. Platform beni ilgilendirmez. Üzerindeki cisim ve platform arasında bir kayma var mı? Hayır, yok. Cisim platformun üzerine konulmuş. Platforma göre hareket etmeden beraberce dönüyorlar. Kayma varsa kinetik olur. Kayma yoksa statiktir. Bu cisim burada duruyor. Kimse dönmüyor. Sence şu an bu cisme sürtünme kuvveti etki ediyor mu? Hayır, etki etmiyor. Çünkü merkezcil kuvvete ihtiyacımız yok. Dolayısıyla o görevi görecek sürtünmeye de ihtiyacımız yok. Sürtünme sıfır. Merkezcil kuvvetimiz M çarpı omega kare R. Bu görevi sürtünme kuvveti görüyor. Açısal hız yoksa sürtünme de yoktur. Açısal hız artmaya başladığında sürtünme de artacaktır. Statik sürtünme neye ihtiyacın varsa onu verecektir. Ama bu sürtünme sonsuza kadar artamaz. Açısal hız belli bir değeri aştıktan sonra sürtünme yeterli olmayacağı için bu cisim savrulacaktır. Atıyorum açısal hızı arttırdın, ihtiyacımız on Newton, sürtünme de on Newton'a çıkabildi. Açısal hızı daha da arttırdın, ihtiyacımız yani merkezcil kuvvet ihtiyacımız yirmi Newton'a çıktı. E sürtünme de yirmiye çıktı. Hala dönebiliriz. Açısal hızı daha da arttırdım. İhtiyacımız otuz Newton'a çıktı. E sürtünme artık artamıyor. O grafikteki son noktaya geldi. E bu hala yirmi. İhtiyaç otuz, sürtünme yirmi sağlayabiliyor. O zaman ben o çemberi dönemem. Savrulurum. Görelim bu durumu. Bu platform hızlandıkça şu an sürtünme artıyor, sürtünme artıyor, sürtünme artıyor ama sonsuza kadar artamayacak ve en sonunda bu cisim savrulacak. Bu soruyu çözelim, mevzuyu daha iyi anlayacaksın. Merkezinden geçen düşey mil etrafında dört radyan bölü saniye büyüklüğünde açısal hızla dönen diskin üzerine konulan beş kilogram kütleli cisim milden yirmi santimetre uzakta kaymadan diskle beraber dönmektedir. Cisim ile disk arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olduğuna göre cisme etki eden sürtünme kuvvetini bulunuz. E hocam aynı soru. Bu adam platformla beraber bir çember çizecek. Bu çemberin merkezini gösteren bir merkezcil kuvvete ihtiyacımız var. E bu sürtünme kuvveti olacaktır. Bu cisim buraya bir yere geldiğinde sürtünme bu yönde olacaktır. Bu cisim buraya bir yere geldiğinde sürtünme bu yönde olacaktır. Şuraya geldiğinde buraya olacaktır. Hep merkezi gösteren merkezcil kuvvet olacaktır. Sürtünme kuvveti eşittir F merkezcil. E tamam işte hocam, sürtünme kuvveti K çarpı normal kuvvet. Ben direkt K çarpı normal kuvvetten bu soruyu çözerim. Çünkü bana sürtünme katsayısını da vermiş, cismin kütlesini de vermiş. Normal kuvveti bulabilirim. beş kilogram kütleli cisim, yer çekimini on aldım. elli Newton'luk ağırlığı var. O zaman platformdan gelen normal kuvvet de elli Newton'dur. E sayıları yerine koyuyorum. Sürtünme katsayısı kaç? sıfır virgül beş. Normal kuvvet kaç? elli. sıfır virgül beş çarpı elli yirmi beş Newton. Sürtünmenin değeri yirmi beş Newton'dur. Olmayabilir. Bunun yanına soru işareti koyuyorum. Çünkü burada statik sürtünme olduğunu biliyorum. Herhangi bir kayma yok. Platformla beraber dönüyoruz. Statik sürtünme ihtiyaç neyse onu verir. Sen şu an formülden mi hesapladın? Evet. Sen ne buldun şu an biliyor musun? Sürtünme kuvvetinin maksimum değerini buldun. Bu değeri almak zorunda değil. İhtiyaç neyse onu verecek. İhtiyaç ne? Merkezcil kuvvet görevini yapması. Merkezcil kuvvet ne? Açısal hız cinsinden verdiği için açısal hız cinsinden açıyorum.
M çarpı omega kare R'dir. Burada sayıları yerine koy. Kütlesi kaç bu adamın? beş. Hangi hızla dönüyor? dört ile dönüyor. Karesini aldım on altı. Yarıçap ne? yirmi santim. Metreye çevir sıfır virgül iki yani iki bölü on ya da bir bölü beş. Bu beş ile bu beş gitti. Ne kaldı geriye? on altı Newton kaldı. Bu sayılarla, bu hızla, bu yarıçapta dönebilmek için ne kadarlık kuvvete ihtiyacımız varmış? on altı Newton'a. O zaman o ihtiyacı karşılayan sürtünmenin değeri on altı Newton'dur. yirmi beş değildir. Bu önemli bizim için. Bu platformu daha hızlı döndürebilir miyiz? Döndürebiliriz. Bu platformu dört buçuk radyanla döndürürsem yine beraber dönebilirler. Kimse savrulmaz. beş ile döndürürsem yine olur. Platformu beş ile döndürdüğümü düşün. İhtiyacım ne olacak o zaman? Bak tekrar hesaplıyorum. Kütle beş. Hızım beş düşündüm yirmi beş. E, yarıçap bir bölü beş. İhtiyaç ne? yirmi beş Newton. Sürtünme yirmi beş olabiliyor mu? Olabiliyor. İhtiyaca cevap veriyor. O zaman savrulma yok. Peki hızı altı yaptım. E beşler yine götürecek. İhtiyaç otuz altı Newton olacak mı? Olacak. Sürtünme kaç olabiliyor? yirmi beş. İşte bu savrulmak demek. İhtiyacı karşılayamıyor çünkü. O çemberi dönemeyeceğiz. Ama bizim hızımız ne beş ne altı. Bizim hızımız dört. dört ile döndüğünde ihtiyaç on altı. O zaman sürtünme kuvvetinin değeri yirmi beş değil on altı Newton'dur. Düşey bir mil etrafını dönebilen tahta tablo üzerindeki A cisminin mile uzaklığı otuz santimetre, B cisminin seksen santimetredir. Cisimler ve tablo arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül altıdır. Tablo mil etrafını üç radyan bölü saniye açısal hızla döndürüldüğünde A ve B cisimlerinin hareketini yorumlayınız. Bir masa var. Masa bu eksen etrafında dönebiliyor. Masanın üzerinde bir yerde A cismi var, daha uçta bir yerde B cismi var. Bunlar böyle beraberce dönecekler. Az önceki soruların aynısı aslında. A cismi bu eksen etrafında şöyle bir çember dönecek. B cismi daha uzakta olduğu için merkez bu eksen olacak şekilde çok daha büyük yarıçaplı bir çember dönecek. A cisminin yarıçapı burası otuz santimetre olduğu için otuz santimetre. B cisminin yarıçapı ise otuz artı elliden seksen santimetre olacak. B cismi daha uzakta. B cisminin merkezcil kuvvet ihtiyacı daha fazla. Neden? E çünkü bu sistem üç radyan bölü saniyelik açısal hızla dönüyormuş. Merkezcil kuvvet ne? M çarpı omega kare çarpı R. İkisi de aynı platform üzerinde değil mi? Evet. O zaman bunların açısal hızları aynıdır. Biri kalemin ortasında, biri kalemin ucunda. Kalem bir tur attığında ikisi de üç yüz altmış derece döner. Aynı sürede aynı açı. Dolayısıyla bunların açısal hızları eşit. Bu bir değişken değil. Kim daha uzaktaysa o daha fazla merkezcil kuvvete ihtiyaç duyar. İyi de hocam burada kütle de var. Kütle bilgilerine sahip değilsiniz. Çok haklısın. Kütle de bir belirleyicidir. Ama kütleler birbirini götürecek. Neden? Çünkü burada merkezcil kuvvete ihtiyacını kim gideriyor? Tabii ki sürtünme. Az öncekilerin aynısı. Merkezi gösteren sürtünme kuvveti var. Merkezi gösteren sürtünme kuvveti var. Sürtünme kuvveti merkezcil kuvvet görevini görecek. Şimdi bak ben maksimumu hesaplamak istiyorum. Açısal hız değişken değil. Nereye koyarsam bu savrulmaz. Nereye koyarsam savrulur. Yani R'yi yorumlamak istiyorum. Acaba ne kadar uzağa koyabilirim? Çünkü uzağa koydukça bir cismi, sabit kütleli bir cismi R'yi arttırdıkça merkezcil kuvvet ihtiyacı artıyor. O zaman en fazla ne kadar uzağa koyabilirim diye düşüneceğim. Sınır ne? Şimdi en fazlayı soruyorsam sürtünme elinden geleni yapmalı. Yani statik sürtünmenin maksimum değerini yazmalıyım. Yine statik sürtünme olduğunu önceki sorulardan hatırla. E, statik sürtünmeyi formülden hesaplayınca maksimumunu hesaplamış olmuyor muyduk zaten? Evet. O zaman formül olarak yazıyorum. K çarpı normal kuvvet eşittir M çarpı omega kare R. Burada normal kuvvetler cisimlerin ağırlığına eşit. Aşağıya doğru M G'si var. Yukarıya doğru normal kuvvet var. E bu ikisi birbirini götürecek. Y ekseninde hareket yok. Normal kuvvetler ağırlıklara eşit. K çarpı M G eşittir M çarpı omega kare R'dir. Bak kütleler götürecek demiştim. Bir önemi yok demiştim. Gördüğün gibi götürdü. Şimdi sayıları yerine koyalım. Sürtünme katsayısı ne? Her iki cisim için de sıfır virgül altı. sıfır virgül altı çarpı yerçekimi ivmesi yani on eşittir. Omega kare. Kaçla dönüyoruz? üç ile dönüyoruz. Onun karesini aldım dokuz çarpı yarıçap. Yarıçap buradan ne gelir? Şurası altı yapar. altı bölü dokuz. Sadeleştirirsem iki bölü üç metre gelir. Yani yaklaşık sıfır virgül altmış altı metre yapar. Yani altmış altı santimetre yapar. Bir kütleyi düşün. Bu cismi dönme ekseninden uzaklaştırıyorum. Bir tane cismi düşündüğüm için kütlesi sabit. Uzağa gittikçe merkezcil kuvvet ihtiyacı artıyor. Dolayısıyla onu karşılayacak sürtünmenin de değerinin artması gerekiyor. Onu alabileceği en büyük değeri formülle hesapladım ve bu formül üzerinden hesap yaptığımda en uzak yer altmış altı santimetre çıktı. Bu ne demek biliyor musun? altmış altı santimetreden sonrasındaki cisimler savrulacak. Yani şurayı temizlersek burası otuz santimetre uzaklığı. Buradan bir otuz altı daha gelirsem şurada bir yerde altmış altı santimetre sınırı var. Buranın tamamı seksen olduğu için şuraya bir on dört santimetre kalır. İşte bu mavi çizgiden sonrası mesela B cismi savrulacaktır. A cismi ise rahat rahat dönebilecektir. Sürtünme bunun merkezciliğini karşılayabilirken bunun merkezciliğini karşılayamadığı için bu arkadaş savrulur. Bak burada üç tane özdeş para var. Şu nokta etrafında dönebilen bir platformdalar. Tepeden bakıyoruz. Bu yakında, bu daha uzakta, bu en uzakta. Uzaklaştıkça merkezcil kuvvet ihtiyacı artıyor. Onu karşılayacak olan sürtünme, e, sürtünme de belli bir değere kadar çıkıyor. Dolayısıyla sürtünme belli bir uzaklığa kadar karşılayabilir. Belli uzaklığın dışındakiler savrulacaktır. Bu sistemi çalıştıralım. Bu sistem dönmeye başladı. İlk kim savruluyor? Dikkat et. İlk en dıştaki savruldu, sonra ortadaki savruldu. İçteki bayağı dayandı ama o da savruldu. Niye? E çünkü hızı gitgide arttırıyorum. Hız gitgide artıyorsa merkezcil kuvvet ihtiyacı gitgide artıyor. E onu karşılayacak sürtünmenin de artması lazım. E o da belli bir değere kadar artıyor. İçte bile olsan belli bir yere kadar dayanabiliyorsun. Bunu yavaş çekimde de görelim. Yavaş çekimde gördüğünde dıştaki önce savruluyor, ortadaki daha sonra savruluyor, İçteki en çok direnen, çünkü en az sürtünmeye ihtiyaç duyan o arkadaş. Fakat en nihayetinde hız aşırı arttığı için o da artık karşılanamadı ve o da savruldu. Sürtünmesiz yatay masa üzerindeki bir kilogram kütleli cisim ile iki kilogram kütleli cisim esnemeyen bir ip ile şekildeki gibi birbirine bağlanmıştır. bir kilogram kütleli cisim R eşittir yirmi santimetre yarıçaplı yörüngede sabit açısal hızla döndürüldüğünde iki kilogram kütleli cismin konumu değişmemektedir. Buna göre bir kilogram kütleli cismin frekansını bulunuz demişiz. Sürtünmesiz bir masa var. Üzerinde bir kilogram kütleli cisme bir ilk hız kazandırılıyor. Birisi bunu fırlatıyor ve bu dönmeye başlıyor. Bu dönmeye başladığında bunun bağlı olduğu ipin ucundaki iki kilogram kütleli cisim de dengede kalabiliyor. Aşağıya düşmüyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Ağırlık kuvveti bu iki kilogramlık cismi aşağıya çekip bu turuncu cismi de beraberinde götürmez mi acaba? Bunun deneyini izleyelim. Birbirlerine iple bağlanmış iki tane cisim var. İçi boş bir borudan bu ip geçirilmiş. Masamız yok ama ona çok benzer bir sistem var. Hoca şimdi bunu serbest bıraksa bunun düşeceğini biliyor. Bunun ağırlığını dengeleyen bir şey olmadığını biliyor. Fakat üstteki cismi döndürmeye başladığında şu an eliyle tutmasına rağmen birazdan elini bıraktı ve bunun burada dengede kalabildiğini gördü. Üstte bir şey dönüyor. Oradaki ipte bir gerilme oluşuyor. O ipteki gerilme de buradaki arkadaşı dengede tutuyor diyebiliriz. Bu nasıl mümkün olabilir? Hocanın ilk hareketi neydi? Hoca ilk hareketinde cismi şöyle bir savurdu. Yani aslında bu üstteki cisme bir hız kazandırdı. Dolayısıyla aslında bu cismi fırlattı.
Bu cisim bir yere doğru gitmek isterken ipe bağlı olduğu için gidemeyecek. İp onu tutacak. Dolayısıyla ip onu tutmaya çalıştığı için ipte bir gerginlik oluşacak. İşte yukarıdaki cisim bir çember çiziyorsa o çemberin merkezcil kuvvetini bu ip gerilmesi sağlayacak. Yukarıdaki adamın çember çizmesini sağlayan şey bu ipteki gerilmedir. Aynı gerilme şuradaki cismin de dengede kalmasını sağlıyor. İpin her yerinde aynı gerilme var dersem, bu cismin serbest cisim diyagramını çizsem, bu cismin aşağıya doğru bir ağırlığı var, düşmesi lazım ama düşmüyor. Niye? Çünkü ipte oluşturduğum, bu savurma sayesinde oluşturduğum ip gerilmesi bunu dengeliyor. Dolayısıyla bu ipteki gerilme hem üstte çember çizen adamın merkezcil kuvveti hem de aşağıdaki düşmeye çalışan arkadaşın ağırlığının dengeleyicisi. Bir şeye dikkat etmeni istiyorum. Neden en başta bu düşeyde duran cismi serbest bırakmıyor? Neden eliyle tutma ihtiyacı hissediyor? Çünkü yukarıdaki cisme başlangıçta yeteri kadar hız kazandıramıyor. Yani yukarıdaki cisim yeterince kaçmak istemiyor. Hızı yoksa merkezcil kuvvet ihtiyacı azdır. Merkezcil kuvvet ihtiyacı azsa ip gerilmesi azdır. İp gerilmesi azsa bu cisim burada dengede kalamaz. Ağırlığı baskın gelir ve düşer. O yüzden tutma ihtiyacı hissediyor. Ne zaman ki yeteri kadar hıza ulaştığını fark ediyor, ipte yeterince gerilme oluştuğunu fark ediyor ve bunu serbest bırakabiliyor. Olay budur. Masanın üzerindeyiz. Bu cisme etki eden kuvvetler ağırlık var, normal var. Onlar birbirini götürdü. İpteki gerilme bu arkadaşın döndüğü çemberin merkezini gösterir. Yani bu gerilme merkezcil kuvvettir diyebiliriz. Yukarıda dönen arkadaşın merkezcil kuvvetidir. İpin her yerinde aynı gerilme var dersem, şu arkadaşın serbest cisim diyagramını çizersem aşağıya doğru yirmi Newton'luk bir kuvvet çekiyor bunu. Düşmüyor çünkü onu tutan aynı ip gerilmesi var. E bu cisim dengede olduğuna göre net kuvvet sıfır olmalı. Net kuvvet sıfırsa T'nin yirmi Newton olması gerekir. Güzel. İpin her yerinde aynı gerilme olduğu için demek ki yukarıda dönen arkadaşın merkezcil kuvvet ihtiyacı da yirmi Newton kadarmış. E çünkü ip gerilmesi yirmi Newton. Ben buradaki merkezcil kuvveti açsam M çarpı omega kare R olarak eşittir ip gerilmesi, e, o da yirmi olması gerekiyor. Dönen cismimiz bu. Buna dikkat et. O yüzden kütle bir kilogram, açısal hızın ne olduğunu bilmiyorum. Döndüğümüz yarıçap yirmi santimetreymiş. Onu da sıfır virgül iki, iki bölü on olarak yazıyorum. Eşittir yirmi çıktı. Bu iki ile bu yirmi sadeleşti, on oldu. on çarpı ondan yüz oldu. Omega kare yüz ise eğer, omega dediğim şey on radyan bölü saniyedir. Yukarıda dönen arkadaşın açısal hızı on radyan bölü saniye olmalı. Eğer öyle olursa bu bir kilogram kütleli cisim bu yirmi santimetrelik yarıçapta dönerse, bu hızla dönerse merkezcil kuvvet ihtiyacı yirmi oluyormuş. Dolayısıyla ip gerilmesi yirmi oluyormuş. Dolayısıyla bu arkadaş dengede kalabiliyormuş. Bize frekans soruyor. Açısal hızın içerisinde frekans var biliyorsun, hatırla. iki pi çarpı frekans açısal hız demekti. Bu ona eşit. Pi'yi üç al diyor. O zaman frekansımız on bölü altı yani beş bölü üç hertz'tir diyebiliriz. Saniyede beş bölü üç tur dönüyor bu arkadaş. Birden fazla, ikiden az tur atıyor. Biz buna yaklaşık bir virgül altı tur diyebiliriz. Şimdi sorunun cevabını bulduk ama ben başka durumları da konuşmak istiyorum. Yorum gücümüzü geliştirelim. Hoca üstteki cismi döndürüyordu. Alttaki cismin öylece kalabilmesini sağlamıştı. Acaba daha hızlı döndürseydi, gereğinden daha hızlı döndürseydi ne olurdu? Bizim sorumuz için konuşuyorum. Bu adamın saniyede bir nokta altı tur atması gerekiyor. Bunu iki katına çıkartalım. Saniyede üç nokta iki tur atsa ne olur? Yani frekansını üç nokta iki hertz yapsak ne olur? Şuradaki frekansı iki katına çıkarttık mı? Evet. O zaman bu açısal hız ne olacak? iki katına çıkacak. yirmi olacak. Açısal hız yirmi olduysa m çarpı omega kare r'den düşünüyorum. Merkezcil kuvvet ihtiyacım ne olacak? Daha hızlı dönüyorum. Merkezcil kuvvet ihtiyacımın artması lazım. Onu yörüngede zapt etmek zorlaştı çünkü. Kütlesi bir. Açısal hız onun karesinden yüz geliyordu. Şimdi yirminin karesinden dört yüz gelecek. Yarıçapımız iki bölü on. Burası ne yaptı? seksen Newton yaptı. İhtiyacımız seksen Newton. İpte seksen Newton'luk bir gerilme oluşturduğumuzu hayal et şu an. Geldim buraya. Bu ipte seksen Newton varsa cismin yirmi Newton ağırlığı var. O zaman ne olur? Bu cisim yukarı çıkmaya başlar. Hoca gereğinden hızlı döndürseydi o cisim bırak dengede kalmayı yukarı çıkardı. Peki gereğinden yavaş döndürürsek ne olur? Diyelim ki frekansı yarıya düşürdük. Saniyede sıfır nokta sekiz tur atalım. Daha yavaş dönelim. Daha aheste aheste döndürelim yukarıdaki cismi. sıfır nokta sekiz tur demek, saniyede sıfır nokta sekiz tur demek frekansımız sıfır nokta sekiz hertz oldu demek. E, frekans yarıya düştüyse açısal hız yarıya düşecek. Burası beş olacak. Açısal hızın beşe düştüyse kütle bir, açısal hızın karesi yirmi beş, burası iki bölü on. İhtiyaç beş Newton'a düştü. Merkezcil kuvvet ihtiyacım beş Newton. E çünkü artık daha yavaş dönüyorum. Zapt etmek daha kolay. O yörüngede tutmak daha kolay. Merkezcil kuvvet ihtiyacım beş. E bu ihtiyacı kim karşılıyor? İp gerilmesi. O zaman ben şu an bu ipte beş Newton'luk bir gerilme oluşturduğumu düşünüyorum. Öyle hayal ediyorum. E burada da beş Newton var. E cismin ağırlığı yirmi Newton. Cismin ağırlığı baskın gelecek. Bu cisim aşağıya doğru düşecek. Biz bunu gereğinden yavaş döndürürsek bu sistemi tutamayız. Bu cisim aşağı doğru düşmeye başlar. Demek ki sürtünmesiz sistemde ne yukarı çıksın ne aşağı insin. Bu cisim burada dengede kalsın istiyorsam yukarıda dönen cismin belli bir açısal hız değeri, dolayısıyla belli bir frekans değeri olması lazım. Bu sayılar üzerinden o frekans değeri ne çıkıyor? En başta bulduğum bir nokta altı tur, yani beş bölü üç hertz çıkıyor. Gelelim bu dersimizin son sorusuna. Sürtünmesiz yatay düzlemde dört M ve M kütleli cisimler şekildeki gibi bir ipe bağlanmıştır. Cisimlerin ok yönünde döndürülerek O merkezi düzgün çembersel hareket yapmaları sağlanıyormuş. Buna göre ip gerilmelerinin oranı T bir bölü T ikiyi bulunuz. Şimdi bu da güzel bir soru. Sürtünmesiz yatay düzlem bir masa düşün yine. Şuradan ipi sabitledim. Bunun etrafında döneceğiz. Bu ipin ucuna mavi bir cisim bağladım. Sonra ona başka bir ip bağlayıp turuncu cismi bağladım. Ve bunların ikisini aynı anda fırlattım. Bunlar bir çubuğun üzerindeymişçesine beraberce dönecekler. Aynı açıları dönecekler. Dolayısıyla bunların açısal hızlarının büyüklükleri eşit çıkacak. Tekrar söylüyorum. Çubuğun üzerinde nerede olursan ol, aynı açıyı dönüyorsan aynı zamanda açısal hızlarınız eşittir. Bu soruda serbest cisim diyagramı çizebilmek, serbest cisim diyagramı çizmeyi özümsemiş olmak çok önemlidir. Yoksa kafanda soru işaretleri kalır her zaman. Ben öncelikle bu turuncu cismi incelemek istiyorum. Bunun fotoğrafını çektim, kestim, buraya yapıştırdım. Bu turuncu cismi etki eden kuvvetler. Sayfadan içeriye doğru ağırlık kuvveti var. Sayfadan dışarıya doğru normal kuvvet var. Bunlar birbirlerini götürüyorlar. Biz bu masaya tepeden bakıyoruz. O yüzden ağırlık ve normal kuvvet sayfadan içeri dışarı dedim. Onlarla işimiz yok. Bu adam masanın üzerinde duruyor. Masanın içine girmiyor, masadan yukarı fırlamıyor. O zaman ağırlıkla normal kuvvet birbirini götürdü. Bu cisme etki eden bir kuvvet var. İp bağlanmış. İpler itemez, her zaman çeker. Şöyle bir T iki gerilmesine maruz kalıyor. Bunu yazdım. Bu çerçevede başka kuvvet var mı?
Yok. T bir var mı mesela? Yok. Bu cisim var mı mesela? Yok. Sadece bu ip gerilmesi var. Bu önemli. Ve buradaki bu T iki gördüğün gibi bu çemberin merkezini gösteriyor. Yani bu T iki ne? Merkezcil kuvvet. O nokta, O noktası burada bir yerde. Bu cismin merkezcil kuvveti T ikinin ta kendisidir. Ama hocam bu ipin devamında T bir var. E burası boş kaldı. Buradaki ip O noktasına bağlı değil ki. Beni ilgilendirmez. Ben serbest cisim diyagramı çiziyorum. Buraya da ip falan çizmiyorum. Bu ip değil ki. Bu ip gerilmesi, yani bu bir kuvvet vektörü. Buraya bağlı değil falan filan düşünceleri yanlış düşünceler. Bu bir kuvvet. Merkezi gösteriyor mu? Gösteriyor. Bu adam bu kuvvet sayesinde şöyle bir çember dönebiliyor mu? Dönebiliyor. O zaman bu merkezcil kuvvet. Bu cisim bu yönde gitmeye çalışırken böyle bir çizgisel hız vektörü varken bizi yörüngede tutan bu T ikidir. Merkezcil kuvveti açıyorum. Açısal hızları eşit olduğu için, ikisi için de ortak bir şey olduğu için yine açısal hız üzerinden açacağım ki işim zorlaşmasın, kolaylaşsın. Çünkü çizgisel hız üzerinden yazarsan bunun çizgisel hızı farklı, bunun çizgisel hızı farklı. Dönme noktasından ne kadar uzaklaşırsam çizgisel hızımın büyük olduğunu biliyorsun. E onlarla uğraşmayayım şimdi, eşit olsun. M çarpı omega kare R eşittir T ikidir. Bu turuncu cismin kütlesi ne kadar? M kadar. Omega ile dönüyoruz. Nasıl bir yarıçapla dönüyoruz? Burası O noktası. Cismin O noktasına uzaklığı ne kadar? E buranın tamamı kadar. iki R var, R var. Yani burası üç R kadar. Hocam R yazmayacak mıyız? Çünkü ipin boyu R kadar. Hayır, biz bu noktanın etrafında dönüyoruz. Döndüğümüz çember kocaman bir çember. Yarıçapımız üç R. Peki buraya üç R yazdım. Bu T ikidir. Bu denklem burada kalsın. Şimdi gelelim mavi cisme. Bu arkadaşın fotoğrafını çektim, kestim, onu da buraya yapıştırdım. Bunu etki eden kuvvetler. Soldan ip bağlanmış. İpler her zaman çeker. Şöyle bir T bir. Sağdan da ip bağlanmış. İpler her zaman çeker. Şöyle bir T iki. Bu cisim böyle bir çember dönüyor. Çemberi buraya çizdim ve bu çemberin merkezi yine O noktası. O O noktasını yine buraya koydum. Bu cismin ağırlığı sayfadan içeriye doğru, normal kuvvet sayfadan dışarıya doğru, onlar birbirini götürüyor. Onlarla işim yok. Sola doğru T bir var, sağa doğru T iki var. Merkezcil kuvvet görevini kim görüyor? Bu adam çember çiziyor çünkü merkezcil kuvvete ihtiyacım var. E hocam işte bakın merkezi T bir gösteriyor. O zaman merkezcil kuvvet T birdir. Hayır değildir. T bir eksi T ikidir. Neden? Çünkü merkezcil kuvvet merkeze bakan net kuvvettir. Şu ana kadar hep tek bir kuvvet oluyordu. Sürtünme oluyordu, kütle çekim kuvveti oluyordu, ip gerilmesi oluyordu ama burada iki tane kuvvet var. Sola T bir var, sağa T iki var. Bunların net halidir merkezcil kuvvet. Ve bunların net hali kesinlikle sol tarafa doğrudur. F net eşittir T bir eksi T ikidir. İşte bu kırmızı vektör merkezcil kuvvettir. Niye sola doğru? E çünkü merkez sol tarafta. Bunların net hali merkezi göstermeli ki merkezcil kuvvet olsun. O yüzden şunu söyleyebilirim. T bir T ikiden daha büyüktür. T bir T ikiden daha büyük olmalı ki merkezcil kuvvet sola doğru çıksın ve merkezi göstersin. Peki bu arkadaşın ihtiyacı nedir? dört M kütleli iki R yarıçapta dolanıyor. Şurası iki R. Yazıyorum. dört M çarpı aynı omega, omega kare çarpı iki R eşittir. T biri bilmiyorum. Eksi T iki. E T iki yazmıştım ben daha önce. üç M omega kare R. Bunu da aynen buraya yazıyorum. Bu buraya artı olarak geçer. Şuradan devam edeyim. T bir dediğim şey. Şurada sekiz var. Şurada üç var. Bu buraya artı olarak geçti. on bir M çarpı omega kare R'dir. T iki ne bulmuştuk? T ikiyi de üç M omega kare çarpı R olarak bulmuştuk. Bana T bir bölü T ikiyi soruyordu. Bunları taraf tarafa bölersem M çarpı omega kare R'ler birbirini götürür. Sorumuzun cevabı on bir bölü üç olur. Bu soru aslında zor bir soru değil. Fakat şu çerçevelerin ne olduğunu, serbest cisim diyagramlarının nasıl çizileceğini iyi anlaman lazım. Burada niye sadece T iki yazdığımızı iyi anlaman lazım. O kısmı tekrar dinlemelisin anlamadıysan. Burada niye sadece T bir yazmadık da T bir eksi T ikiyi merkezcil kuvvet olarak yazdık? Bunu iyi anlamalısın. Merkezcil kuvvet, çember çizen arkadaşın çemberinin merkezini gösteren net kuvvettir. Burada sadece T iki varsa T iki yazarsın. Burada T bir eksi T iki varsa T bir eksi T iki yazarsın. Peki böylece yatayı bitirdik. Bir sonraki dersimizde düşey düzlemde düzgün çembersel harekete bakacağız. Diğer derste görüşürüz.